Dönüyorum.
Ne var?
Aa, jett geldi.
3 kişi.
Dönün dönün.
Üçten geliyor şey bana.
Evet, dönün.
Spike B'de düştü.
Helal lan size Yusuf.
Adam ha buraya çıkana kadar kameradan çıkmıyor amına.
Tabii efendim.
Bir düşman kaldı.
İyi taradım yalnız ama.
Klova burada, ben diyeyim sana.
Ben ne zamandan beri girmiyorum ya.
Döndüler mi lan?
Abi yoru sola geçti.
Yok anasının ami Durgay.
Operatör var.
Bir düşman kaldı.
Yoru nerede?
Yoru oradaydı.
Teleportta operatör var.
30 vurdum.
Bakalım herkes nerede?
Aa, ben 2012 aynı yaştayız.
Ananı alma, nereye gitti o?
Oha amına koyayım.
Operatörü aldı galiba.
Helal.
Arkanda CT CT.
Oğlum geliyor yoru.
Var bura bura.
B gelecek B. Biriniz dönün.
Ben dönüyorum.
Girdi B.
Ulti açayım mı orada?
Daha açma. Telefonun ultisi var, aç.
Körle çık. Helal.
Bir düşman kaldı.
Haydi çık. Game kolum.
Amına koyayım, ne oldu bana? Abi beni kaldırsanız ölmeyeyim.
Buraya da giriyorlar.
Dön dön. Ozan dön.
Dönüyorum.
Creeper.
Buldum ben yalanlara doydum. Bana gelip ismini sordun. Ortaban gibi soydun. Babon, babon.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Beyca burada değil mi?
Ben ölmüşüm. Geride. Helal.
Helal lan Efe.
Sıradaki gelsin.
Maş Morzun neredesin?
Vurdum biraz.
CT var.
İptal.
Efe CT var.
Efe alır onları şimdi ya. Maş böceği.
Arkanda. Ya sen.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bekle bekle.
Lambaya bir bomba oturdun ya.
Bomba!
Sağında lan sanki.
Yazdı oraya, yazdı yazdı.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Long var.
Altı yaşatıp A güzeli.
Var bura var. Long var.
Ben döndüm be.
Yapon gir bon. Başını sik.
O şey atacak, deş atacak. Efe üstte. Ama Sude
Sude long'dan beni kaldırsana.
Sude değil bu.
Beni kaldır. Buse. Long'tayım. Git long'tan beni kaldır.
Bakalım herkes neredeymiş?
Long'ta long'ta.
Abay bunlar.
Ultim var, long'tayım, beni kaldır. Long'tayım, long'ta.
Ya beni kaldır ya.
Evet. Ultim var, ultim kaldır.
Kaldır yani kaldır.
Ne kaçırdım, ne kaçırdım. Abbas, Abbas, kemde
Buse kal orada kal. Sen dur orada, ben diyeceğim sana.
Fake olabilir ha.
Long var. Short var.
B B B.
Buse açacağım şeyleri, bekle biraz. Trap'e yakalanacak.
Son 30 saniye.
Tuzağım yok edildi.
Helal. Diğeri daha burada.
Bir düşman kaldı.
Tabii ne şeyde. Nereydi ora? Kaçtı.
Şu yanda şurada şurada.
Kaçtı burada burada.
Son 10 saniye.
5 mermim var.
Spike B'de görüldü. Beşli bela.
Ama abi nasıl oynadım orayı gördün de, infoları gördün de, infoları kestin de infoları.
Sen mükemmelsin ya.
<laughs> Oo. Ne diyor?
Yersin sikimi amına koydum eş.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Oyna oyna oyna. City'yi kapat.
Buldum.
Solda.
Oha.
Yakaladım. İndirdim.
TP atayım mı? TP atayım mı?
Yok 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 yok.
Furkan kursana, nereye gidiyorsun?
Kanka canım bir. Can var mı? Can var mı? Can var mı? Can var mı? Aa.
Abi nereye kurdun amını sik. Nasıl bir trap?
25. Çok korktum bu arada. Buka.
Abi geliyor, ben işaretleyeceğim. Orada.
Buka mıydı lan buranın?
Ananı sik abi, altta altta alt.
Abi biliyorum işte.
Alt nere amına koyayım ya.
Anamın amı anam anam.
Ben bir görüş oku atayım.
Burada. 103 103.
Çok korktum ya.
Abi ele alın da 3.
Değil mi?
Smoke attım bak. Dön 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 dön. Dön, ikisi de orada dön. Diğeri solda.
İşte.
Spike al.
Alık alırım oğlum, gerek var mı lan?
Altı üstü birer kopya.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Bu sen dinsin abi mi?
Alıştım ama zaten.
Ya Şevket başını s**.
Bana inek diyorlar. Abime siz bağırsanız haberiniz
Lamba. Lamba lamba.
Dönelim dönelim. Dön dön.
Ne dönmesi oğlum, game mi?
Spike A'da düştü.
33. Bir işe yarar.
Abi bu bana sizi vurdu, 5 canım kaldı.
Bu gay mi?
2 var burada.
Bu gay mi? Beni kandıramaz kimse.
Abi ne oldun abi?
Bir düşman kaldı.
Lamba.
5 canım kaldı.
Abi Simon işi olabilir ha. Değilmiş değilmiş, devam et.
Oh my god. Abi öldüm. Can lazım bana.
Backside.
Hani. Nasıl vereceğim sana?
Aldı onu, yedi onu, yedi.
Kamera devre.
Arka.
Vurdum ona. 114 jett.
B'de düştü.
68 gekko.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şeyde TP'de.
Abi çok kötü oynuyorum.
Ananın amı.
Taramasam var ya, taramasam var ya.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Yakın. Helal lan sana.
La bizi kim alabilir? Biz buradayız.
Abi Efe için o zaman. Çık çık bas.
Ben arkada oynayacağım zaten.
Efe, senin için bir şey yapacağım şimdi. İzliyor musun? Neredesin?
Ha burada burada. Ha burada. Şevket.
Ama senin beni izlemen lazım.
İzliyorum. Kameradan izliyorum.
Ama bunlar var. Olmaz öyle. Giremem.
Yarrak bana ulti atacaksın değil mi? Piç.
Ayıp oluyor hocam.
Ha bu smoke kim attı ya?
Ha burada biri var.
Uşaklar girin de artık.
Şeyde var.
Abi girin artık.
Bun var.
Abi ne yaptı amına koyayım ya.
Acıdı mı? Bakalım herkes neredeymiş?
At aşağıda.
Şifacı öldü.
Ya
Kur kur.
Bir düşman kaldı.
Lambadasın.
Tamam tamam da.
Efe sana bıraktım onu, vur.
Bakayım mantarım.
İşte.
<laughs>
Lamba geliyor.
Saldıranlar kazandı.
Efe ne oynadık ama ya.